Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Grup sözcülerimiz genel değerlendirmeyi yaptılar. Ben de seçim bölgem Denizli halkının sesi olmak için söz aldım. Türkiye'nin üretim gücü, kültür başkenti olabilecek potansiyele sahip dinamik bir şehir olan Denizli, yıllardır sportif yatırımlar konusunda açıkça ihmal edilmektedir. Ne yazık ki bütçenizi ve kamu yatırım planlarını incelediğimizde bu senede Denizli'ye tek bir yatırım yapmayacaksınız görünüyor. Oysa ki her seçim döneminde partinizin verdiği vaatler akıllarda. Buyurun bakın, 2014 ve 2019 yılında Büyükşehir Belediye Başkanı adayınız, başkanınız Osman Zolan ve şu anda Genel Başkan Yardımcınız olan Nihat Zeybekçi'nin verdiği sözler. Müjdeler. Her seçimde bir müjde, ayrı bir paket. Her seçim döneminde Denizli'ye stat yapacağız dediniz ve 12 senedir bir çivi çakılmadı. Ne bir proje geldi ne bir somut adım atıldı. 2014 yılında açıkladığınız vaat verdiniz. 2019'da proje tamam, ihale aşamasında dediniz ama sözleri tutmadınız. Ayrıca memleketin Babadağ Denizli'de futbol sahası olmayan tek ilçedir. Defalarca söz verilmesine rağmen yer tahsisi için belediye ile protokoller yapılmasına rağmen saha problemi hala çözülmemiştir. Biz Denizli olarak artık yalnızca seçimden seçime hatırlanmak istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz Sayın Bakan. Denizli'nin tek eksiği futbol stadyumu değil. Denizli'nin başta basketbol olmak üzere salon sporlarının yapılacağı salonları da yok. Mevcut salonların deprem riski nedeniyle yıkılması gerekirken siz yenisini yapmadığınız için binlerce çocuk bu çürük binalarda antrenmanlarını, müsabakalarını yapmak zorunda kalıyorlar. Denizli'nin modern bir yüzme havuzu kompleksi yok. Binlerce sporcu antrenman yapamadığı için ne yazık ki bu branşı terk ediyor. Eski il müdürü açıklama yaptı. Uluslararası standartlarda 1000 kişilik olimpiyat yüzme havuzu, 25.000 kişilik stadyum, 3500 kişilik kapalı spor salonu ve antrenman merkezi projeleri hazır, yetkili mercilere sunduk ifadesi var. Nerede bu projeler Sayın Bakan? Bu projelerin akıbeti nedir? Neden yıllardır adım atılmıyor? Siz bu tesisleri yapmazsanız nasıl sporcu yetişecek? Uluslararası müsabakalarda nasıl başarı elde edeceğiz? Birçok alanda olduğu gibi sporda da dünyada çok geride kaldık. Bundan siz de sorumlusunuz. 40 yılda ilk defa olimpiyatlarda altın madalya alamadan döndük. Bu da size nasip oldu. Mücadele eden sporculara minnettarız. Fakat gerideyiz, geri kalıyoruz ve daha da geriye gidiyoruz Sayın Bakan. Bir diğer önemli husus Denizli Engelsiz Yaşam Merkezi. Spor Toto tarafından ödenmesi gereken para 2021'de protokol imzaladınız. Açık ve net olarak Spor Toto'nun reklamlarının belediyemizin tesislerinde yer alması karşılığı 40-50 milyon ödenek ayrılacaktı.
31 Mart sonrası belediyeyi kaybedince hukuka aykırı bir biçimde yeni ek protokoller devreye sokuldu, ödenek durduruldu. Sizin Denizlileri cezalandırmaya ne hakkınız var Sayın Bakan? Siz kimin parasını kimden sakınıyorsunuz? Bu para Denizli halkının hakkıdır. Orada engelsiz yaşam merkezinde binlerce insanımız faydalanacak, spor yapacak, eğitim alacak. Topluma kazandıracağız çocuklarımızı. Topluma faydalı bireyler olacak. Siz de bunu biliyorsunuz. Ama bu parayı ödememek, siyasi sebeplerle yerel yönetimleri cezalandırmak, halkı cezalandırmaktır. Bu anlayış ne kamu vicdanına sığar ne de adalet duygusuna. Gelin Denizli'ye sırtınızı dönmeyin ama bu yanlıştan hemen dönün. Sayın Bakan, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Denizli'nin dört bir yanındaki gençleri eşit imkanlara sahip olmasını istiyoruz. Bu ülkenin hiçbir evladı hangi partiden belediye başkanının o şehri yönettiğine ve orada yaşadığına göre farklı muamele görmemelidir. Bütçeyi yalnızca kağıt üzerindeki rakamlarla değil, bu ülkenin gençlerinin, sporcularının, geleceğinin ihtiyaçlarıyla değerlendirelim. Denizli'ye, bu ülkenin her şehrine eşit ve adil bir spor politikası getirelim diyorum. Teşekkür ediyorum.